Lou Baby Bear Care 2.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu oyunu oynayacağız.
Take care of little Lou.
Arkadaşlar bebeğimizin saçı filan böyle.
Ew, what a mess.
Arkadaşlar şimdi ortalığı süpüreceğiz. Arkadaşlar şimdi
Don't be scared, Lou.
ortalıkları temizledik. Şimdi süpürge çekeceğiz. Diye bir ses duyduysanız ayağım bir yere sürtürdüm de birazcık canım acıdı. Ve arkadaşlar reklam girmişti. Şimdi oyunumuza devam ediyoruz. Ve Poyraz Yıldız
Gene videodayım arkadaşlar. Videodayım.
arkadaşlar
Arkadaşlar size seslenmedim. Öykü Bilge de video çektiği için.
evet.
Bir buraya bir oraya bir buraya sesleniyorum. Arkadaşlar çok zor yetişmesi.
Evet. Bir de sen konuşmak ister misin oyunda?
Arkadaşlar
Kanalını anlat istersen.
durun arkadaşlar. Öykü Bilge de bir tane panda oyunu oynuyor.
Arkadaşlar bu arada Poyraz Yıldız kanalından arkadaşımın kanalını görebilirsiniz.
Poyraz Yıldız arkadaşlar.
Now let's get rid of these spots.
Arkadaşlar o konuşan kişi arkadaşım Poyraz'dı.
Ama arka boğazınızla güzel video çekiyorsunuz.
Tamam.
Arkadaşlar.
Tamam sonra vereceğim. Arkadaşlar kardeşim beni biraz kıskandı da o yüzden sizle konuşmuyordu.
Arkadaşlar benim bir de böyle bir ofesim var. Arkadaşlar Survival'da oynarsam. Survival'da.
You did a good
Arkadaşlar şimdi bize 3 tane yıldız verdi. Burada kardeşim olduğu için ben başka bir yere gidiyorum. Bize şimdi 3 tane yıldız verdiler. Ve bu arada 7 yaşındayım.
Take care of little Lou.
Arkadaşlar şimdi kola içireceğiz.
Soda. Help Lou burp.
Arkadaşlar şimdi yanakları şişti, onu patlatacağız, gelecek.
Pop the bubbles.
Arkadaşlar şimdi balonları patlatıp da yıldızlar kazandık.
Could it not for baby?
Şimdi 3 tane yıldız daha verdi. Şimdi arkadaşlar bu bebek birazcık dağınık olduğu için ayakkabılarını falan toplayacağız.
Take care of little Lou. What a mess.
Şimdi gördüğünüz gibi bebeğimiz biraz dağınıkmış.
So a sleeping face matches the hearts.
Arkadaşlar reklama girdi şu an.
The rest is easy peasy.
Bunu ben oynamıyorum.
Oh my god, no way. Okay, heart heart, sleep mask. No way, restart. Mask hearts. Kiss sleep. Okay, my IQ is 20.
Arkadaşlar hala reklamda. Şimdi çarpıya basıp da reklamdan çıkacağım.
Pair those shoes.
Arkadaşlar şimdi ayakkabılarını düzenleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ayakkabıları düzenledik.
Where should these go? Super.
Bir ayakkabı daha düzenleyeceğiz.
Great. Can you do more?
Şimdi bir de terlik düzenleyeceğiz.
Great.
Kusura